Arkadaşlar merhaba. Enerji coğrafyasından bahsedelim Türkiye'de. Türkiye enerji kaynaklarında dışa bağımlı bir ülke. Ama enerji potansiyelinde oldukça zengin bir ülke. iki bin yirmi bir TÜİK verilerine göre Türkiye Cumhuriyeti'nde kaynaklara göre enerji kullanımında hangileri oldu? Birinci sırada kesinlikle doğalgaz. Sonra kömür ve daha sonra hidroelektrik santraller oldu. Ancak bazı arkadaşların attığı mesajlara göre hocam kurulu güçte hidroelektrik birinci çıkmış. iki bin yirmi iki Mayıs ayında hidroelektrik birinci çıktı. Acaba Ö S Y M sorar mı gibi soru tipleri karşılarına çıkmış. Ancak Ö S Y M enerji kaynaklarında her zaman bir yılın verisini kullanır. Yani iki bin yirmi ikinin Nisan ya da Mayıs ayı gibi bir ifade kullanmaz. iki bin yirmi bir yılı itibariyle son Aralık otuz bir itibariyle düşündüğümüzde Türkiye'de üretilen elektriğin kaynaklara dağılımında en fazla hangisi? Doğalgaz. Sonra kömürler. Kömürler dediğimiz linyit, taş kömürü ya da ithal kömür. Ve daha sonra hidroelektrik sıralamada arkadaşlar. Peki kaynaklara göre elektrik üretimini düşündüğümüz zaman hangisinde yerli enerji payı daha fazla derse o zaman yine hidroelektrik diyoruz. Arkamda gördüğünüz bir baraj Fırat Havzası'nda, Fırat Nehri'nin havzasında bulunan Turna Çayırı Barajı. Madem konu barajlardan açıldı, o zaman şöyle söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihte ilk barajı, ilk barajı Ankara, Ankara civarında kurulan hangisi? Çubuk bir Barajı. Çubuk bir Barajı Cumhuriyet'in ilk barajı olarak karşımıza çıkar. Daha sonra erozyonla birlikte taş, toprak, kum doldu. Artık Çubuk iki Barajı yapıldı arkadaşlar. Ve Türkiye'nin ilk dev barajlarından Keban Barajı'nı da unutmuyoruz. İlk dev barajları arasında. Ancak şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde hidroelektrik enerji potansiyelinde, potansiyelinde en fazla hangi bölge derse Doğu Anadolu bölgesi. Hidroelektrik enerji potansiyelinde Doğu Anadolu ama hidroelektrik enerji üretiminde birinci derse Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bunu da notlarımızın arasına alıyoruz. Ve bugün Türkiye'de, bugün Türkiye'de Temmuz ayı diyelim. Temmuz ayı iki bin yirmi iki itibariyle Türkiye'nin en büyük barajı Atatürk Barajı ama en yüksek barajı seçeneklerde Yusufeli'ni görürseniz cevap Yusufeli. Ama seçeneklerde Yusufeli yoksa cevabımız hangisi? Deriner Barajı'dır. Bunu da bilesiniz sevgili arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.